Üç S mi? Merhaba arkadaşlar, bugün Memo ile V S atacağız. Kendisi arkadaşım oluyor ilkokuldan. E dört atacağız. Bu arada kontroller aga ORBİON'un. ORBİON'un da kanalı kapatıldı ya da sattı ya. Büyük ihtimal çalındı. Groza var. Ne oldu? Bombayla kendini patlatsana. O zaman sayı sayılmaz. Kendini patlat. Çok sevdim. Direkt H S gidiyor aga. Direkt ya, çok rahat. Ama birkaç düzenleme yapıyorum. Kod da yapmadım. Yani süresi dolmuş kodun. Çok rahat. Eğer isterseniz ben de kodu kullanırım, veririm. Kullanırsınız.
The blue team has scored for the first time!
Bu ORBİON ile diyenlere gelsin. Kontrollerden geliyor aga. Yani genlerde var. Nereden gelecek? Hadi. Çok güzel. Daha alışık değilim pek kontrollere. Gördün mü? Direkt en sonunda S Y'yi yapıştırdı kardeşim. N S mi? <laughs> N S dedim. H S ile. Ben çok açmadım ya. Sasuke'nin ayarlarını kullanırsam neydi de. Bak ateş etmedim.
Abicim bu hassasiyetler yakıyor ya. Bu arada beyler video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Vurdu. Çok açığa çıktım. Arayı kapatacaktım. yirmi iki sekiz atmam mı? Hızlı oynamam lazım. Bu arada iyi oynar. Daha çok klasik kasıyor bu. Pek anlamıyor da. Klasiği iyi oynuyor ya. Duom benim. Nerede? Ha. Çok kışkırtmacı oldu. M yirmi dördü seviyor ya. Keskin nişancı da iyi aslında T D M. Oyuncu olarak çıkmış bezden. Nerede? Ya aga V S atıyordum video çıkartmak için. Depola alan olmuş.
Killing spree for the blue team!
Ya kardeşim bu ne ya? Bu kontroller ne ya? Oyunu bıraktırır bir insan. ORBİON biliyor bir şey. Kanalı çalınmasaydı iyi olur. Şimdi senin şuradan gelmen yok mu? Gerçi benim yeteneklerim de var da. ORBİON gelmez geçer de bence bunu. Baksana. yirmi ikiye bir yapacağım ben. yirmi iki sekiz atmayız da.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abicim şu hassasiyet. Bu arada yeni ışık sistemim nasıl olmuş? Kameradan gözükmüyor büyük ihtimal ama hafiften böyle gö- görürsünüz. Ben sevdim bayağı. Led ışık taktım perdenin arkasına. Gözükmüyor da. Işıklar belli olmuyor da. İnşallah ağlamıyordur ya. Yok ağlamaz bu çocuk. Sağlam. Ağlaştı. Oradan çıkacağımı biliyordu şuradan. Baktı da yamuk çıktım.
Harbiden ben de onun yerinde olsam böyle yapardım ya. Beyzde pusuyor. Ben ateş edemiyorum. O güzel. Bu sefer aldı bak. Bu sefer aldı. Bu çocuk açı almayı bilmiyor. Yani T D M'de vuruşlarda kötü demiyorum. Açı alamıyor. Yeniyordu lan az kalsın. Dur. Bu biraz alemde sek oynayışı oldu. Mobildeymiş kim? Dur bekle. Açıya çekeceğim, üç S deneyeceğim. Şurada. Aha çok iyi. Ama ben değil. Ben iyi değil. Yok yok. iki dakikada yirmi sekiz yapılır mı? Ben de yatarım. Neyse. Almak yasak demedik yani, bilmiyor. Şurada değil mi? Yok. Bak ateş ediyor. Ben bunu yirmi sekiz yapacağım ya. üç S mi?
The blue team is in the lead.
üç S! İşte bu. Yani üç mermi değil ama fena değil. Bu değil dedi. <laughs> Önceki dur. Gösteriyorum lan.
Beyler şu an kamera gitti. Herhalde depolama alanı falan doldu. Yani kamerayı ne yazık ki bundan sonra kullanamayacağız.
The blue team leads with thirty seconds left.
üç S tekrardan geldi babana. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. yirmi ikiye yirmi yedi olur. Ya. Neyse yirmi ikiye altı olsun bizim de. Şimdi bir ekran görüntüsünü alayım. Güzel güzel oynadı. Hemen istek. Bu arada arkadaşlar.
Kanka bu videoyu paylaşma.
Ne? Bu arada güzel oynadın.
Bu videoyu paylaş.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Güzel oynadık. Yani yine bir takipçimizi yendik. Neyse hadi bay bay.